Yeni bir haftadan hepinize merhaba. Hesapta gelip bahçemde karavanı toplayıp yola çıkacaktım ama işte bir insanın işleri rast gitmiyorsa benimkiler de öyle gitmiyor. Su deposunda sorun yaşadım. Şöyle göstereyim ben size. Buraya silikon doldurmuştum. Suyu basınca buradaki silikon kurumadığı için patlamış, atmış tekrardan. Depoyu söktüm. Bütün tesisatı söktüm. Şöyle kamerayı da koyayım. Bütün tesisatı söktüm. Yeniden silikonladım. 1-2 gün kurumasını bekleyeceğim. O kuruduktan sonra montajlarımı yapıp artık Edirne'de de birkaç işim var. Onları halledip yerleşip yola çıkacağım. Tahmini olarak ayın 28'ini hesaplıyorum ama bilmiyorum. Şimdi evdeki hesap benim çarşıya uymadığı için. Vallahi şimdi bahçede önceden işlemler yapmıştım. Şöyle göstereyim onları da. Şöyle patatesler ekmiştim. Onları çapaladım. Otlarını kırdım. Patateslerim olmaya başlamış. Şöyle yakından göstereyim. Ama bahçem otlanmış. Bunları yine çapa makinesiyle bir çapalayacağım. Şöyle söyleyeyim. Soğanlarım vardı. Soğanlarım çıkmış ama konumu söylemeyeceğim. Soğanlar riske girmesin diye. Götürürsünüz falan neme lazım. Yani bahçe yine otlanmış. Buğdayların da son halini göstereyim size. Bakın buğdaylar ne kadar büyümüş. Aşağı yukarı diz hizasına gelmişler. Yani şimdi iğrenç bir de espri yapayım. Ekinler dize kadar şu an. Ama şu otları tekrardan bir çapalayacağım. Bu süreci daha önce göstermiştim nasıl yapıldığını bu işlerin. Bu çapalama işlerinin nasıl yapıldığını daha önce göstermiştim. Tekrar size izletip sıkmak istemiyorum. Büyük ihtimalle akşam üzeri ya da fırsat bulamazsam yarın karavanın yapım sürecinde şu ana gelene kadar ne kadar bir maliyet harcadığımızı, nerelere ne verdiğimizin bir maliyet videosu yapmayı planlıyorum.
Hadi bakalım, şimdilik bana kolay gelsin. Ben şu işleri halledeyim. Maliyet videosunda görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar, videomuz biraz gecikti ama işlerimiz bitsin diye bekledik. Karavanı bitirdim. Onunla ilgili görüntüleri daha sonraki videolarda yayınlayacağım. Bu videoda sadece neler yaptık onu anlatıp maliyetlerini size anlatacağım. Bakalım neler yapmışız. Güneş panelim 2 idi. Onları 4'e çıkardım. 2 adet güneş panelinin bana maliyeti 4200 TL, yani 2100 liraya gelmiş tanesi. Bunları sabitlemek için alüminyum ayaklar almıştım. Toplamda bunlara 40 TL ödemişim. Yeni aldığım buzdolabı 9000 lira. Su deposu aldım 185 litre. Daha önceki depom 160 litreydi. Buna ben 1650 lira ücret ödemişim. İzmir'den geldi depo. İzmir'den aldım. Buna da 255 lira kargo ücreti ödemişim. Malzemeleri yapıştırmak için Dyson yapıştırıcı, yani Dyson almışım. 4 adet Dyson toplam 230 TL. Muayene falan var diye arabanın genel bakımlarını da yaptırdım aynı eş zamanlı. Yağım eksilmiş. Eksilen yağı tamamladım. 1 litre kadar yağ 250 TL. Güneş panellerimi bağlayacağım. 2 adet akü aldım. Akülerim 7290 TL. 105 amper jel akü kullanıyorum ben. Jel akümü, sulu akümü muhabbetinde şunu söylemek istiyorum. Sulu akü biliyorsunuz gaz çıkartıyor. Yani çok sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Jel akü çok mu sağlıklı? O da değil ama sulu aküye göre kısmen daha iyi diye düşünüyorum. Malzemeleri yerine tespit etmek için, sabitlemek için vida 70 TL ödemişim. Tam sinüs invertör aldım 1500 watt, 3550 TL. Yani daha önceki modifiye sinüstü. Buzdolabıma zarar vermemesi için ve tabi seyyar internetim var. Laptop kullanıyorum. Şarj aletlerim. Yani cihazlarıma arıza vermesin diye tam sinüse çevirdim. Ona da 3550 lira ödemişim. Tabi o değişince şarj kontrol cihazım da değişti otomatikman. Niye? Çünkü amperi kaldırmadı. Benimki 30 amperde. Toplam gücüm 40 ampere çıkıyordu. Ben 60 amperlik MPPT şarj kontrol cihazı taktım yerine yeni. Ona da 3500 lira ücret ödemişim.
Panelleri, akülerin şeylerini, işte kablolarını falan filan bağlamak için toplam elektrik malzemesine 1000 lira ödemişim. Parkelerim, yeni parke döşettirdim içine. Önceki videolarda görmüşsünüzdür. 935 TL parkeler tutmuş. Bunları yaptırmak için 400 TL işçilik ödedim. Mobilya, yatak dahil hepsine 7200 lira ödedim. Yaptırdığım mobilya da ne? Yatağın altına üstüne 8'lik su kontrası kullandım. Araya straforlar döşedim. Yani bu yalıtım amaçlıydı tamamen. Buzdolabının ünitesine iki tarafına tahta kondu. Bir de 3 çekmeceli tek kapaklı dolabı olan bir masa yaptırdım kendime. Yani bütün ahşap işçiliğim bu. 7200 lira tutmuş. Su hortumu aldım depoya takmak için. 70 TL onu ödemişim. Su hortumu dediğimde şu gırtlak hortum dediğimiz aşağı yukarı şu ebatlarda falan bir şey. Arka tarafa serflor kapladım. Yani malzemeleri falan koyarken laminant parkelerim olsun. İşte zarar görmesin, yani çizilmesin. Çünkü sık sık balığa falan gidiyorum ben. Elime geçen malzemeyi öyle biraz düzensiz atma gibi huylarım var. O yüzden serflor döşedim. 600 lira. Serflor'da yanlış hatırlamıyorsam 2 metrekare. Yani 2 metreye 2 metre bir serflordu. Araca egzoz emisyon yaptırmıştık. 180 lira onu ödemişiz. Döşek, bu aldığım yeni yatak sünger. Süngerimin de üzeri elyaf kaplı. Yani gayet güzel. Çok hoşuma gitti. Gerçekten adam ustaymış. Yani şöyle söyleyeyim, gittiğim aşağı yukarı 6-7 adreste bana hep 2500 ve üzeri rakamlar teklif edildi. Ben bir yer buldum. Orada 1750 liraya işimi hallettim. Yatağın altına koyduğum izolasyon amaçlı straforlar 220 lira tutmuş. 1000 lira kadar da görünmeyen masraflarım var. Yani nereye verdiğimi hatırlamıyorum ama cebimden o kadar para eksilmiş. Toplamda 43.390 lira bu ufacık tadilatın maliyeti olmuş bana. Onun dışında 1150 lira araç muayenesine verdim. Ve sigortam da 3000 lira tuttu. Yani aşağı yukarı 45.000 lirayı geçti bana maliyet. Yani çok bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Hani çok büyük bir değişiklik olmadı aslında. Yani iki tane akü, bir su deposu, bir yatak değişti. Bir buzdolabı değişti. Bir de masam değişti. Yani öyle ahım şahım bir şey yapmamama rağmen bir 45.000 lira kadar masraf yaptım.
Şimdi biraz ekonomiyi de eleştireyim buradan da. Gerçekten her şey uçmuş, fiyatları gerçekten çok korkunç pahalı. Yani geçen sene 1000 lira ödediğimiz şeylere şu an 3500-4000 lira fiyat ödedik. Biraz maliyetimiz yükseldi ama buzdolabı dışında karavan gerçekten güzel oldu. Şimdi önümüzdeki haftalarda bir karavanın tanıtım videosunu çekeceğim. Yerleştirilmiş halini. Şu anda malzemeleri yerleştiriyorum. Tam dolu halinin tanıtım videosu gibi bir video hazırlayacağım. Bu haftalık videom bu kadar. Maliyetler böyle. Yani karavan yaptırmayı düşünüyorsanız 13 metreküp bir karavan aşağı yukarı 150 bin lirayı biraz geçebilir. 150 bin bandındadır. Tabi buna bir o kadar da işçilik eklendiği için 300-400'den aşağı yapan firma kalmadı desem çok yalan değil. Yani firmalar da çok fazla işçilik ücreti alıyor. Yani malzeme kadar işçilik ücreti alıyor neredeyse. Diyorum ya, yani kendiniz yaparsanız 13 metreküp bir karavanı 150 bin liraya falan çok iyi üst kalite malzemelerle inşa edebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Bu haftalık bu kadar. Ayın 4'ünde yola çıkacağım. Bakalım İlham abi ile Berin ablam neredeler? İlk önce bir telefonla onları arayacağım. Direkt onların yanına ineceğim. Artık denizi özledim. Yani bundan sonra çok da yeşil fon göreceğinizi düşünmüyorum. Artık maviye dönme zamanı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.